Oldu mu yani şimdi? Dene baksanıza bir YouTube'a.
Ben şu an açamayabilirim.
Bakayım. Canlıya girdim. YouTube düz izlenmeye falan reklama para veriyor mu canlı yayında?
Tabii canım, canlı yayında reklamlar falan çıkacak, sürekli onlardan para kazanıyorum işte. Aynı şey gibi işte.
Ha.
Sanırım galiba artık buradayız.
Sen niye yoksun burada?
Buradayım.
Alpfonzo kanalından açtım.
Aa, kalp malp de atabiliyorsun. Hop.
Canlıya girdim. Aa, sanırım galiba artık buradayız.
Ha, oldu işte.
Ha, gördüm.
Aa, güzel videolar hakkında abone ol Twitch. Kendi kendine aşağı koydu. Akodim 3 ve 1 kadim dostluk. <laughs> Yeah boy. Ne kadar.
Bunların biri hikaye yazmış bunlara, biliyor musun?
Tamam yayında
Yok, SJ mi? SVC'nin kadim dostluğu.
Ben bu canlı yayın şeyini nereden göreceğim? Nereden ne izliyor, ne yapıyor, ne gidiyor.
<clears throat>
Ha, şu anda 2 kişi izliyormuş. 62 saniye önce yapmış. Şu anda bir kişi izliyor. Püh! Yazıklar olsun.
ya canlı yayında da bakmıyor ki.
Bakıyorum, görüyorum, kalp atıyor.
Alp atayım mı?
Burada para nasıl atılıyor? Alpfonzo kanalı desteğinizi gösterin. Takipçilerinize etkileşime geçin.
Evet.
Emoji ekle. Destek nasıl oluyor? Süper chat, süper chat. Animasyonda giflerde yayıncılar oluşturun.
Alpler nasıl gözüküyor sende şu an?
Üyelik. Abone ol lan. <laughs> Mami. Bakayım nasıl oluyormuş.
Aboneyim zaten.
Öyle değil.
Ben de aboneyim.
Burada katıl. Katıl yapmanız lazım.
Katıl yapmamız lazım.
Aynen. Katıl diyeyim bakayım.
Ha, aylık 7,5.
Hmm.
İyi para.
Sen önce bir oyunu aç da ondan sonra düşünürüz demiş.
Tamam, açıyorum.
Ekran siyah bu arada.
Biliyorum.
Ha, biliyorsun.
Evet.
Bu adam hep de hazır cevap ya. Hiç de alttan almıyor.
Adam mercimek ya.
Nasıl yayıncı amına koyayım?
Ben bu Palworld'u nereye yükledim?
Oo.
Ha, beğenebiliyoruz mu yayını bir de? Like attım.
Evet. Hadi likelayayım da öne geçsin.
Biz Palworld'u ne zaman fix... Ya, buradan giriyorduk değil mi? Ama dur, Steam'de açık olması lazım. Steam. Steam'den giriyoruz tabii canım. <laughs> Ne sandınız ha?
<clears throat>
Steam'e bir girsin.
Neyse, ben de size S ve J'nin kadim dostluğu hikayesini anlatayım mı?
SVC ne lan?
Evet, SJ var ya, S ve J'nin hikayesi.
Siktir abi demek.
Açmadan önce server ayarım yapalım.
Oğlum adam bildiğin tez gibi hikaye yazmış lan.
Ben de ayarlı zaten.
Yo, bir daha yapalım.
Uğur bir baksana bana.
Neye bakayım?
Canlı yayına bak. Şey yani Discord'dan verdim yayına bak moruk.
Tamam. Ona gireceğim.
Biz oyunu buradan yapmıştık. Burası, burası, şu, şu.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet o.
Tamam.
Sonra ekstra şey yapacağım. Oyuna girince haber et.
Bizim server durmuyor mu ya?
Kardeşim server sensin ya. Sen açmadan biz giremiyoruz ya.
Yok hayır, daha ayar yapacağız değil mi o yüzden?
Hatırlatayım. Yok hani belki birkaç ayar yapabiliriz bir hızlanmak açısından.
Tamam. Tamam. Like, beğeni attınız mı arkadaşlar? Like'layın yayını.
Sayfayı refresh'te görürsün.
Selim gir sen de like'la. Öldürürüm seni.
Ha.
Sayfaya bakmıyor ki.
O iki like'ımız olmuş. Eyvallah.
Şimdi aç oyunu.
Moruk. Oyun niye gözükmüyor amına koyayım?
Oyun nasıl gözükmüyor?
Yayında. Ha şimdi gözüküyor.
Gözüküyor gözüküyor.
Oha ne kadar gecikmeli geliyor.
Yayın geç geliyor. Aç gelsin de artık. <laughs> Yayın nasıl geliyorsa gelsin.
Tamam. Evet. Ha sen öyle görmüyorsun ki. Discord nerede?
Evet.
Hop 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 tamam. Nereden ayar yapacağız?
Açtın mı?
Option start join play.
Şimdi start diyorsun.
Evet.
O ekip yazıyor ya. Onun üstüne tıkla. Başlama. Aşağıda change world setting yazıyor.
Evet.
Custom setting. Aşağı in. En aşağıya. İn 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 in. İn in.
Bu en aşağısı bu kadar.
Şimdi bir aşağı in. Mouse'unla. Tamam geldin üstüne. Bir aşağı. Onu 2 ya da 3 yapabilirsin kafana göre.
Tamam.
Tam bu kadar. Ok diyorsun başlat. Sonra bize kod veriyorsun. Start diyorsun. 26 level olmuşsun. Ben mi yanlış gördüm?
Nerede gördün? <coughs>
Ben görüyorum.
Evet, kod alabilir miyiz beyefendi?
Bu arada keşke Türkçe yapsaydık ya.
Evet,
Görev mörev yapılıyormuş öyle oyunu öğrenirdim. Sen bana demiştin Türkçe yapalım sonra yok demiştin. Ama bak meğersem yapılması gerekiyormuş. Tüh.
Türkçesiz de oynanıyor, sen bilirsin.
Beyefendi oyun kodu rica edeceğim.
Evet. ETC Invite code. Kopyalayıp atabilirsin bize istiyorsan.
Discord'dan atıyorum arkadaşlar. Hepinizi sağ olun. Eyvallah. Al bakayım. Al bakayım. Kime atmadım? Mami. Al bakayım. Hayırlı olsun. Lan!
Ne oldu?
<laughs> Bir şey.
O ses bu dandik çıkıyor ya, bir tek bunun sesi Uğur.
Öyle mi? Olmadı o zaman.
Evet.
Öyle mi?
Tüh ya.
Tüh. Şey var. Amına koyayım tüh.
Tüh! Selamünaleyküm.
Ha, Von Travolta'nın yaptığı çok iyi. Oğlum çok üzüldüm lan.
Tüh ya. Allah çok üzüldüm ya.
Sesler falan nasıl ya şeyde?
Lag var serverda.
Lag mı var? Nasıl ya?
Evet. Şu kuluçkadaki biriniz yapmış. Alayım.
Dur.
Oy.
Dur ben alacağım onu. Amına koyayım.
Ne çıktı?
Ana avradını.
Oy!
Amına koyayım ben alacağım. Niye aldınız?
Oy.
Ben en son ne yaptığımızı unuttum lan, Allah kahretsin ama.
Ne çıktı? Vereyim mi?
Ver bakayım. Da dur inşallah oyunum drop yemezse.
Şu çıktı bak.
Ne çıktı kanka?
Bak şu. Tam Alpcan'a göre.
Ana lan tipe bak.
Neredesin sen?
Amına
Hangisi lan? Ha bu mu?
Bak bu bu.
Ha bundan var zaten bende.
Ha.
Oo, ben en son ne yapacaktım?
Ee,
Demir kazmaya gidecektim ben, hatırladım.
Dur bir yumurta daha koyuyorum. Böyle alevli malevli. Değerli bir şeye benziyor. 40 dakika diyor.
Acı bir şey söyleyeceğim de. Kim altın sik yap?
Aa bunu ateşin yanına mı koymamız lazım?
Soğuk diyorsa ateş şey koyacaksın. Kamp ateşi koyacaksın.
Sniper Muharrem çalışıyor.
Loki sen niye 9 levelsin lan?
Ben oynamadım ki, siz oynadınız.
Doğru la. Abi kadın doğru söylüyor ha.
Aa, bunu ateşimiz daha mı hızlı oluyor?
Hala biraz soğuk diyor ya. Dur. Şuraya bir tane daha yapmam lazım.
Hala soğuk diyor. Vay anana avradını. Bu kadar ateşe var ya.
Teknoloji. Hmm.
Ebesin hacı. Ben bu kadar ateş koymuyorum.
Ben bu Muharrem yanmaya başladığı gibi çektim.
Biraz soğuk mu?
<laughs> Biraz
Ulan pişeceğim lan yumurta oldu.
biraz sığ gibi kanka.
Hacı bu kadar ateşe soğuk diyorsa bu yumurta bozuk.
Alo.
Söyleyeyim.
Geliyor mu?
Alo.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Alo, geliyor.
Ha, iyi.
Irgat bu ırgat bocurgat gelmiş. <clears throat> Maymun çalış.
Benim için envanteri boşaltacağım, deli gibi demir kazmaya gideceğim. Uğur seni hızlandıracağım bebeğim, bana bırak.
Kanka bir şey diyeceğim de.
Bu ne lan? Bu ne? Bu boynuz. Kalsın. Yemek. Food.
Hacı bu kadar ateşe yumurtayı
Hı.
Anime kızı çalışıyor.
ben kendim...
Hı?
Ha evet.
Aa,
Uğur sen benim şey gördün mü?
Neyi?
Büyük Sniper Muharrem'i.
Nasıl? Nerede?
Bak burada. Geziyor.
Sniper Muharrem mi?
Ha. Muharrem de adı. Ben Sniper Muharrem koydum. Baktım uzaktan tek atıyor.
Koyunu mu diyorsun? Kimi diyorsun lan?
Ha.
<laughs> Amına.
Büyük koyun.
<laughs>
Hacı bir şey söyleyeceğim. Bu kadar ateşin yanında hala soğuk diyorsa yazık kafasına buna.
Koyun yanıyor.
Geri çektim.
Bir şey söyleyeceğim.
Kamp ateşinin üzerinden geçiyor zar.
Oha <laughs> ateşlere bak, doldurmuş ateşlere bak.
Hayır, soğuk diyor hala. Farkında mısınız?
He. Sağlık olsun be.
Arkadaşlar yanlış anlamazsanız bir canım var ve açım. Çok açım.
Ya al kardeşim, neredesin?
Yemek şeyi var.
Al şunu.
Sepette.
Yani şunları söküyorum ya.
Ye kardeşim. Seri.
Hala soğuk diyor ya buna, yazık kafasına.
Saçit. Aleykümselam.
Aleyna aleykümselam.
Ben en son bir şeye bakacaktım ya. Neye bakacaktım? Teknolojiden bir şey öğrenecektim de.
<clears throat>
Ama level atlamam lazım.
Olur yenir ama 5. Yayın chat'e bakmıyor. Ne yapıyor bu adam? Ya ben bu gecikmeyi fazla mı yaptım ya?
Ayarlayabiliyor mu ki?
Ayarlayabiliyorum ben bu gecikmeyi fazla mı yaptım? Çok gecikiyor bunu nasıl ayarlayacağız ya?
Geciktirici mi kullanıyorsun arkadaş?
Boş ver ya.
Videoyu düzenleden mi yapıyoruz?
Olsun o kadar.
Ha siktir yanlış yere gidiyor. Ay.
Oğlum hayvan çiftleştirme falan koymuşsunuz.
Ama çiftleştiremedik niyeyse.
Siz, pasta gerekiyor. Pasta için bayağı uğraştıracak.
Oğlum, pasta bulamıyorlarsa ekmek yesinler.
Hiçbir şey yapmadım. Normal normal gecikme yaptım öyle değil mi ya?
Pasta satıp çiftleştirmiyorlar.
Dur bakayım. Canlı yap kısmında mıydı o? Aynen. Mükemmel diyor. Buna bir gireyim baba. Anlık izleyici 3 güzel. Kusursuz bağlantı mükemmel. Normal gecikme, düşük gecikme, ultra gecikme. Normal gecikme olması gerekmiyor mu?
Evet.
Düşük yap.
Düşük yapacaksın işte.
Eyvah eyvah. Ultra gecikme yaparsam anlık mı gösteriyor? Ne yapıyor?
Ultra gecikme dediğin bayağı geç yap.
O daha uzun, daha uzun sürüyor.
Daha uzun diye biliyorum.
E benimki normal gecikmede en iyisi bu değil mi?
Hayır, düşük gecikme. Bak bunlar senin görüntü kaliteni arttırır. Düşük gecikmede görüntü kalitesi bir tık düşer ama yayın süresi kısalır yani.
Ha,
Arada
Adam kendi üstüne chat set yapmış ya. Ben gidiyorum ya.
ha?
sana da yaptık.
Yok lan yayında değil. Yayında diye Twitch kapandı ya.
Yayını.
Kardeşim boss yakalamışsınız.
Dur yayını sonlandır deyip yayını tekrar açacağım.
Boss kim yakalamış lan? Ha.
Abuzer Kömürcü kim lan?